Aha aha. Dı.
Başlatma.
Tamam başlatma. Başlattım.
Yavaşça yavaşça.
Bırak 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 bırak.
Yavaşça.
Arkadaşlar şimdi buradaki yokuştan. Allah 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 Allah.
Düşerim, düşerim bak. Tutun.
Oğlum şuradan gel. Oğlum şuradan şöyle gelsem düşsen de bir şey olmaz.
Ben tut. Ben bak burada tutuyor. Gelin lan. Sizi. Gelin lan şöyle. Bak gel sen de gel.
Bak düşersen benden değil ha.
Aman düşersen.
Gördünüz mü?
Arkadaşlar biz de düşüyorduk işte.
Şuradan seyredin.
Böyleyiz arkadaşlar.
Şuradan seyredin. Şurada. Hayır bekle ben markette kim var bir baksana. Markette kim var bir bak.
Hadi Umut Kutay. Emirhan. <laughs> Anam anam düştü düştü.
Ali abi.
Düştü.
Yanlış yere
<laughs> Allah Allah gidiyor. Oğlum burada sürsene lan, burası daha iyi en azından. Pürüzsüz. Bir kere sür lan, bir şey olmaz.
Şurada köpeğe bakalım mı lan? Köpek titriyor lan.
Bir şey olmaz, çekil.
Bundan sonra bir kere sürebilir miyim?
Olmaz. Babaannem sadece Umut'la bana izin veriyor. <laughs> Gitti gitti. Anam gitti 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 gitti. <laughs> Dur çekil. <laughs> Dikkatli olun düşebilir. <laughs> İşte Umut yine düştü. İkinci dakikada bir düşüşü. Sus lan.
İkinci dakikada bir. Az önce ikiydi.
Aynen. Arkadaşlar bu Umut da yine düşecek galiba. Ama arkadaşlar annesi görürse kızar, sakın izletmeyin. Ve sakın da denemeyin. <laughs>
Ama ama hayır.
Helal helal helal. Huu. Hadi canım benim aşağı in.
Düşüyormuşum sana.
<laughs> Yan bas, yan bas, yan basarak in.
Ali abi. Ali abi.
Gel lan.
Lan burası çok iyi.
Mal kamera şuraya da gidiyor.
Oraya.
Umut hadi ittiriyor.
Hayır.
Ha, sen beni ittirdin. <laughs> Üç dakikada ikinci düşüş arkadaşlar.
Lan.
Biz de, biz de bir kahveye girelim.
Hadi gelin gelin ya. Lan.
Hadi gelin lan okey oynayalım.
Mustafa burada mı?
Bırak lan bırak bırak. Elleme.
Ne olmuş lan buraya?
Düştü galiba. Düştü. Düştü düşmeyecek.
Oynayalım ya.
Aa.
Var bak.
Aa. O zaman çabuk. Umut çabuk şuraya geç o zaman. Umut çabuk. Umut çabuk.
Oha burası çok güzel.
Aynen işte pürüzlü yer daha iyi. Pürüzsüz yer kötü.
Bak pürüzsüz ya daha iyi, pürüzsüz ya kötü.
Aman işte. Aha. <laughs> Arkadaşlar oradan aşağı inmeyi deneme. Deneme dedim de deniyor. Şş, beni bekleyin lan.
Fatih!
Umut burada bir düşerse çok kötü.
Aynen.
Düş, düşmezsen burada tekerlekler dönmüyor. Ben sen sen başka bir
Hayır seni çekiyordum böyle.
Az önce çekiyordum. Bana bakmıyordun. Fatih!
<laughs>
Bu da farklı kaykaycımız. Yanıyorum oğlum ya. Bu da farklı kaykaycımız.
Oğlum, oğlum sen benim patenin ayaklarını kıracaksın ama.
Lan abi bir sus lan. İlla her Bak bu benim patenim.
Şaka lan şaka. Lan! Ha senin patenin.
Lan o diğer de sür lan. Sen video mu alıyorsun?
Evet.
Salak mısın?
Lan bu oraya mı ne çekiyorsun?
O bir, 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 bir gigabyte.
Lan!
Bir gigabyte olmuştur o.
Of. Daha beş da daha beş dakikada ikinci düşüşü. Ne yapıyorsun lan?
Beş dakikada çekiyor mu? Sen salak mısın?
Evet.
altı yüz megabayt falan olmuştur. Saçma bir video için.
Ne lan?
Siliyor işte bunu. Bak siliyor.
Umut bacağını kırarsın bak.
Lan ben nereye?
Zaten.
Ömer.
Sen de kırarsın ama o hareket denemiyor.
Ver lan bir kere de ben sileyim. Hayır. Hadi lan. Fatih.
Kırarsın oğlum.
Ha kırarım.
Tabii kırarlar. O altmış, o altmış kilo taşıyorlar.
Allah beni düşmanı.
Ama şu Umut'u bir çekmeye çalış. Umut'a baktırın sen.
Ama orijinal değil ki altmış kilo taşır o anca.
Durun lan.
O silikon değil ama kemik.
Seninki de değil.
Bu musun?
Çık alana.
Tamam. Var ya sıra bende Umut.
Abim
Dur.
Bak bak bak. Toparlayamadım. Oğlum düşeceğim ben.
Hızlı gitmeye çalış lan biraz.
Murat gel şu sahanın içinde.
İçinde oynayın.
Oynayın gel. Düşüş anlarını da başka bir yerine çek. Evet arkadaşlar, farklı bir hareket yapsın, bitirelim. Utanıyor. Arkadaşlar verin bari ben yapayım. Tut bakayım.
Arkadaşlar yine benim. Umut bir daha yap.
Lan bak. Tüm hareketleri çektim.
Ha? Helal.
O ne oğlum? Yap lan.
Oğlum patende hiç kimse zıplayamaz.
Yap lan. Ben düşerim.
He oğlum patenle oli yapıyorlar lan. Şöyle havada döndürüyorlar böyle, nasıl zıplayabilir?
Lan ben süremiyorum ama hareketleri iyi. Dengede falan iyi duruyorum ben.
Denge değil duruyor, ondan beş kez düştüm.
üç.
Ben hareket yaparım da tam yapmasını bilmiyorum yani, yapamıyorum.
Arkadaşlar yedi dakika oldu. Kapatsak mı?
Kapatacağız şimdi.
Bekle ben de hareket yapıyorum.
Bak bak.
Hadi Fatih yap.
Göster bana.
Arkadaşlar geri geri gidiyor.
Yanlışlıkla düşüyordum.
Sıra Fatih'de.
Bakın bakın.
Yapamıyorum dedim.
Arkadaşlar bakın.
Atacak mısın ki kanala? Oğlum onu bir günde zor yüklersin lan yedi dakikalık videoyu.
Hadi kapatalım.
Kapat.